Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım Ocak ayında sizleri Test Atölyesi'nde ne bekliyor? Şimdi gördüğünüz gibi bundan sonra her ayın başında bizden böyle bir aylık program göreceksiniz ki artık workshoplarımız yoğunluk kazandığından workshopların tarihleri, videoların tarihleri, canlı yayınlarımızın tarihlerini not alabilin. Bunun için sizlere aylık program vereceğiz. Şimdi bir bakalım Ocak ayına hızlıca. İki tane ayın onu ve yirmi dördü olacak şekilde iki pazartesi canlı yayınımız var. Bir tanesi Y D S'ye gidenler, bir tanesi de gelecekteki meslektaşlarım olan Y D T'ci arkadaşlarla. Ve iki video vermeye devam edeceğiz bu ay boyunca. Tabii ki teknik aksaklıklar olursa ya da ölüm, ölürsek kalırsak artık zaten bir şey yapamayacağız. Ama normal şartlarda iki video vermeye devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi son üç hafta sonu arka arkaya üç tane atölye çalışmamız var, workshop'ımız var. Bunlarla ilgili detaylı bilgi için bizlere info et test atölyesi'ne ulaşabilirsiniz, WhatsApp'ımızdan ulaşabilirsiniz ve Instagram'dan D M aracılığıyla bizlere ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Çünkü hepsinin bilgilendirmesi farklı farklı oluyor. Ve Eren yazdığı gibi yukarı save the date. Önceden yerinizi ayırtın ki ondan sonra vay efendim ben duymadım, ben bilmiyordum olmasın. İyi bakın kendinize, görüşmek üzere.